Ha Ayşen.
Ah, siz hala burada mısınız?
Ya evet. Beni buraya çeken bir şey var.
Ona şüphe yok zaten.
Efendim?
Buyurun hanımefendi, bir şey mi istediniz siz?
Ya kusura bakma, seni de işinden alıkoyuyorum. Ee, kekte bir sorun var galiba.
Ne gibi? Hemen değiştireyim.
Ay yok yok, ee, yani bana da öyle gelmiş olabilir. Yani siz de şöyle küçük bir parça tadarsanız.
Yok yok, olur mu öyle şey? Yok, değiştirelim.
Ee, yok gerçekten ziyan olmasın. Şöyle küçük bir parça, siz de tadına bakın.
Gayet lezzetli görünüyor.
O zaman benim ağzımın tadı gitmiş demektir. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Ne işin var burada Gülriz?
Neden benden kaçıyorsun Emin?
Daha fazla kırmamak ve kırılmamak için.
Peki bu çözüm mü? Hayır, ne zamana kadar kaçacaksın böyle?
Sonuma kadar. Ben içimdeki senden bile yıllarca kaçtım. Bir gün bitip tükenene kadar da kaçmaya devam edeceğim Gülriz. Yoksa bu içimdeki öfke ikimizi de yakıp yıkacak.
Yaksın. Olsun, ben razıyım. Bu şekilde yok sayılmaktansa yakılıp yıkılmaya razıyım ben Emin.
Ne istiyorsun benden Gülriz?
Dün o söylediğin şey...
Çocuğumuza nasıl kıydın ben?
Evet. Onu abin söyledi dedin.
Gazetelerde nişanlanacağını okuyunca son bir kez gelip göreyim istedim. Evinize geldim. Keşke gelmeseydim. O herifle nişanlanabilmek için çocuğumuzu aldırdığını anlattı abin. Gülriz, ben daha bir çocuğum olduğunu bile bilmiyordum.
Ah Gülriz. Belki öğrenmem zannettin. Belki bilmezsem canım yanmaz zannettin. Çok canım yandı. Çok canım yandı be Gülriz. Seni her nefes alışımda kalbime battın. İçimden, ruhumdan, terimden, nefesimden atmak için çok çabaladım seni. Çok çabaladım.
Haklısın. Haklısın. Ama keşke, keşke son bir kez gelseydi. Gülriz, ben senin elini bırakmam deseydin.
Sen benim baba olma hakkımı elimden aldın Gülriz. Elini bırakmak mı? Ben senin elini bırakmadım. Sen beni ittin Gülriz. Sen beni hayatından bir uçuruma iter gibi ittin. Ben düştüğüm yerde kıvranırken senin nişanlınla gazetelerde boy gösterdiğini okudum.
Mecburdum. Abim yüzünden mecburdum. Peki sen? Keşke gelseydin be Emin. Keşke gelseydin. Keşke Gülriz. Ben senden vazgeçmem deseydin.
Affedersin. Benim bir gururum var. Daha fazla kırıp incitmene izin veremezdim.
Ya gerçek aşksan?